İnsanlık tarihinin en büyük keşfi sayılabilecek bir gelişme yaşandı geçtiğimiz günlerde. Mutlaka duymuş, okumuş, izlemişsinizdir. Mars'ın geçmişinde yaşamın var olmuş olduğuna dair bulgular bilim insanlarınca teyit edildi. Bu videoda anlatacaklarım özel olarak Mars'la veya bulunan kanıtlarla ilgili değil ama konuyu takip edememiş olanlarınız için ve genel olarak not düşmüş olmak açısından kısaca o bulgular nedir? Hemen onu izah edeyim. NASA'nın Perseverance isimli Mars aracı geçtiğimiz yıl bir zamanlar suyla dolu olduğu bilinen Jezero kraterinde özel şekiller ve yapılar içeren bir kaya keşfetti. Kayanın damarlarında kalsiyum sülfat minerali bulundu ve içinde de olivin gibi volkanik aktivite izleri vardı ki suyla dolu olduğu bilinen bir krater bölgesinden alınan bir örnek için gayet sıradan bir durum. Ancak daha yakından bakınca siyah koyu yeşil halkalarla çevrili beyaz puantiyelerin demir ve fosfat içerdiği anlaşıldı. Bu özel şekillere leopar benekleri denildi. Bu kombinasyon dünyada yer altında yaşamış mikropların bıraktığı fosilleşmiş izlere benzeyen bir durum. Ve Mars aracı kendi üzerindeki mini laboratuvarda bunları inceleyince yaşamın yapı taşları olan organik karbon molekülleri tespit etti. Vivianit ve gregit gibi şeyler saptandı. Saptanmasıyla da kalınmadı. Bunların mikroorganizmaların enerji üretirken kullandığı bir elektron transferi sonucu ortaya çıkan reaksiyon ile oluştuğu anlaşıldı. Öyle hemen ikna da olmadılar ve NASA bu bulguları bir yıl boyunca en ince detayına kadar inceledi. Raman spektrumlarına bakıldı vesaire ama onunla da yetinilmedi. Bulgular dünyanın dört bir yanındaki bilim insanlarına gönderildi ve bunu test edin, bir hata bulmaya çalışın denildi. Farklı disiplinlerde ekipler bağımsız olarak incelediler, baktılar, ettiler ama bu yapıları açıklayabilecek kesin bir jeolojik yani cansız süreç bulamadıklarını söylediler.
After a, a, a year of review, uh, they've come back and they said, listen, we can't find another explanation.
Bu nedenle geriye tek bir olasılık kaldı. Bu beneklerin kayadaki organik maddeleri enerji kaynağı olarak kullanmış antik mikropların bıraktığı bir biyo imza, yani yaşamsal bir iz olduğu. Peki tüm bunlara rağmen yine de yüzde yüz kesinlikle dünya dışında yaşam varmış, olmuş, olabiliyormuş diyebiliyor muyuz? Hayır. Neden? E çünkü bu seviyede bir kesinlikle konuşabilmek için bu örneği dünyaya getirip burada bizzat kendi kapsamlı laboratuvarlarımızda didik didik etmemiz lazım. Çünkü bizim bilmediğimiz jeolojik bir süreç söz konusu olabilir. Neticede farklı bir gezegenden bahsediyoruz. Yani dünyada böylesi benekler başka türlü olmuyor diye Mars'ta da olmaz diyemeyiz. Ama getirip baksak muhtemelen işi yüzde yüz kesinliğe kavuşacak. Peki getirebilecek miyiz bunları? Belki ama o da en az bir on yıl sonra. Çünkü Mars'tan herhangi bir şeyi geri getirebilecek olan uzay misyonlarının durumu biraz belirsiz şu aralar. on milyar doları aşan bütçeler gerekiyor falan filan. İşin o kısmı yılan hikayesine dönmüş durumda. Ha şu olabilir. Belki SpaceX benzeri özel girişimler. Hani beklenenden daha erken bir tarihte Mars'a insan gönderirler ve o gidenler gerekli incelemeyi orada yerinde yapar. Tabii bu şekilde olması dünyadaki bilim insanlarını tatmin eder mi onu bilemem ama şu aşamada görünen o ki dünya dışı yaşam vardır diyebilmek için biraz daha bekleyeceğiz. Fakat Mars'taki bu keşifle ilgili benim dikkatimi başka bir şey çekti. Bahsi geçen bu kaya Perseverance'ın incelediği en genç tortul kayalardan biri. Bu ne demek? Mars'ta yaşam var olmuşsa bizim sandığımızdan çok daha uzun bir süre boyunca var olmuş demek. Kaldı ki şu an Mars yüzeyi atmosferini kaybettiği için yaşama elverişli değil ama gezegende yer altına sızmış tonlarca su olduğunu biliyoruz. Ya yaşam da o suyla birlikte yer altına çekildiyse, ya hala bir seviyede mikrobik yaşam varlığını sürdürüyorsa, bunlar işin spekülasyon kısmı elbette ama neticede Mars'ta yaşamın bir dönem var olmuş olduğu tüm akademik çevrelerce kabul görüp muhtemelen on yıl gibi bir süre içerisinde bilimsel literatüre girdiğinde bir konuyu da kaçınılmaz olarak yeniden gündemimize alacağız. Fermi paradoksu. Neden? E, son derece sıradan bir yıldıza sahip olan güneş sistemimizde bile yaşam bir değil iki gezegende birden üstelik birbirinden bağımsız olarak ortaya çıkmışsa bu istatistiksel olarak ne anlama geliyor biliyor musunuz? Galaksimizde ve tabii tüm diğer galaksilerde sayısız gezegende yaşam olduğu anlamına geliyor. Hayat evrenin her yerinde cirit atıyor demektir bu. Yani evrende yalnız mıyız sorusu ultra absürt bir hale gelir. Çünkü tek bir yıldız sisteminde bile iki farklı yerde olabiliyorsa yaşamın biricik olduğunu varsaymamız imkansızlaşır. Bütün kozmosun sadece bizim için yaratılmış olduğu inancı temelden sarsılır. Hepsi aynı anda değilse bile milyarlarca yıl içerisinde pek çok gezegende yaşam başladı. Bazılarında ilerledi, bazılarında ilerleyemeden bitti, son buldu demektir. Ve yine istatistiksel olarak bu yaşamlardan bazılarının zeki ve ileri seviyelere ulaşmış olması da benzer şekilde kaçınılmaz bir çıkarım olur. Çünkü dediğim gibi işin istatistiği bunu adeta zorunlu kılar. İşte Fermi paradoksu da buradan geliyor. Çünkü durum buysa o halde niye kimsecikler yok? Neden başka akıllı yaşamların sinyallerinin her taraftan dünyaya ulaştığını göremiyoruz, duyamıyoruz? Galaksimiz neden bu kadar sessiz? Bundan milyonlarca, milyarlarca yıl önce yola çıkmış olan bazı sinyallerin zayıf şekilde de olsa bize şu anda ulaşıyor olması lazımdı. Tıpkı gece gökyüzünde gördüğümüz onca yıldızın görüntüsünün geliyor olması gibi. O yıldızlar da çok uzak ama onlardan çıkan fotonlar ışık hızında sürekli gelmeye devam ediyor. E ışık hızında yol alan radyo dalgaları, mikrodalgalar, lazer, X ışınları vesaire bir sürü iletişim sinyali gelebilmiş olmalıydı. Neden gelmedi? Neden yok? Kendi gezegenimizdeki tecrübeden biliyoruz ki mikrobik bir yaşamın radyo dalgası gönderebilen bir medeniyete dönüşmesi uzun zaman alsa da Gayet mümkün. Bu süreç iki üç milyar yıldan fazla sürmüyor. Hatta yaşam belli bir kompleksiteye ulaştığında birkaç milyon yıl içerisinde gerçekleşiyor. Daha da sofistike yaşam formları söz konusu olduğunda bu süre birkaç bin yılda tamamlanıyor. Peki acaba evren sürekli genişlediği için mi bize ulaşmıyor? Evet, evren devamlı genişliyor ama galaksiler arası mesafeler genişliyor sadece. Bir galaksinin içerisindeki yıldızlar arası mesafe genişlemiyor. Dolayısıyla sinyal sürekli yolda ve bir türlü bize ulaşamıyor gibi bir durum da yok. Günümüz itibariyle Samanyolu galaksisinde tespit edilmiş ve varlığı doğrulanmış beş bin yedi yüzden fazla öte gezegen var. Bunlar sadece bizim son birkaç yılda onları nasıl tespit edeceğimizi öğrendiğimiz için bulmaya başladıklarımız. Tahmin edilen toplam sayı ise akıl almaz boyutlarda. NASA'nın Kepler Uzay Teleskobu gibi misyonlardan elde edilen verilere göre galaksimizdeki hemen hemen her yıldızın yörüngesinde en az bir gezegen olduğu öngörülüyor. E, galaksimizde iki yüz milyardan fazla yıldız olduğu düşünüldüğünde bu gezegenlerin uyduları ve yıldız sistemlerinden kopmuş başıboş hareket eden gezegenler de hesaba katılırsa sadece bizim galaksimizde bir trilyon veya daha fazla gezegen var demektir. Olması gereken koşullar da öyle çok ahım şahım zor şeyler değil. Kayalık bir gezegen olacak, yıldızına doğru mesafeli alanda yörüngede olacak ve tüm sistem görece galaksinin sakin ve istikrarlı bir bölgesinde yer alacak. Bu kadar. Bırakın her üç beş yıldız sisteminden birinde mümkün olmasını, yüz binde biri bu koşullara sahip olsa sadece bu galakside on milyon gezegende yaşam olduğu, olmuş olduğu veya olacak olduğu anlamına gelir. Böyle bir istatistik karşısında evrenin sadece zeki yaşamla dolu olması gerekmiyor. Aynı zamanda zeki yaşamın uzayın önemli bir kısmını çoktan kolonize etmiş olması gerekiyor. Haliyle bu paradoksu açıklamaya çalışan akla mantığa yatkın birkaç cevap var. Şöyle. bir. Akıllı yaşam var ancak en yakınımızda olanın gönderdiği sinyaller bile henüz mesafe nedeniyle bize ulaşamadı. Ya da bizden önce var oldular ve yok oldukları için sinyalleri çoktan geçti gitti. Veya sinyaller geldiğinde insanlık çoktan kendini yok etmiş olacak. iki. Sinyal ulaştı ama biz henüz bu sinyal türünü algılayabilecek teknolojiye sahip değiliz. Mesela nötrinolar veya yerçekimsel dalgalarla iletişim kuruyorlar. Ve üç. Bu tür sinyaller gönderebilecek olan medeniyetlerin ekseriyeti uzaya yayılmadan veya güçlü sinyaller göndermeye fırsat bulamadan işte nükleer savaş veya çevresel yıkım gibi şeylerle kendi kendilerini yok ediyorlar. Ki bu büyük filtre olarak adlandırılan şeylerden biri. Ancak dediğim gibi bırakın bütün evreni, galaksimiz bile o kadar büyük ki bu tür filtreler söz konusuysa bile yine de bir şeyler kendini belli ediyor olmalıydı. Fakat tabii James Webb gibi çok güçlü teleskoplara daha yeni sahip olduk. Yakında Webb'den çok çok daha güçlü teleskoplarımız da olacak ki Onlardan biri baya baya öte gezegenlerin üzerindeki kıtaları, renkleri ve varsa yaşam belirtilerini bile görebilecek. Luvoir, Habex, Lynx ve Origins gibi ultra hassas ve inanılmaz güçlü bu teleskop projeleri yolda. Bunların her biri James Webb'i gölgede bırakacak projeler ve bu dört cihaza ilişkin ayrı ayrı videolar hazırladım, hatırlayacaksınız. Henüz izlememiş olanlar için hepsini açıklamalar kısmına bıraktım. Bu heyecan verici uzay projelerinden muhakkak haberdar olun. Evet, Mars'taki gelişme beni Fermi paradoksunu düşünmeye sevk etti ama bu videoda esas anlatmak istediğim şey bu paradoksa verilmiş başka bir açıklamayla ilgili. Dostlarım, Fermi paradoksuna verilmiş çok ürkütücü bir cevap daha var. Ve bu cevap bir bilim kurgu romanında verildi. Biliyorsunuz Netflix'te üç Cisim Problemi isimli bir dizinin ilk sezonu yayınlandı ve Game of Thrones'un yapımcıları tarafından benzer şekilde romandan ekrana aktarıldı. Çok büyük bütçeli, çok kaliteli bir yapım. Hala izlememiş olanlarınız varsa mutlaka tavsiye ederim. İzleyin. Şimdi ben bu dizinin ilk sezonunu izleyince senaryonun devamını çok merak ettim. Game of Thrones gibi yıllarca beklemek istemediğime karar verdim ve gidip Çinli yazar Cixin Liu'nun kitaplarını aldım ve yaz tatilim sırasında hepsini okudum. Her biri böyle işte bin sayfaya yakın üç dev kitaplık bir bilim kurgu romanı serisi bu. beş yüz yıl ve ötesine yayılan bir hikaye anlatılıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, muhteşem bir eser. Akıllara durgunluk veren bir senaryo. Ama romandaki hikayeye dair en hoşuma giden şey şu oldu. Hikaye olabilecek maksimum seviyede bilimsel tutarlılık ile işlenmiş. Yani senaryo gereği oluşturulan o evren için bu şekilde olması çok saçma, imkansız veya çok mantıksız diyemiyorsunuz. Aksine gayet de bu şekilde olabilir, daha da ötesi muhtemelen de zaten hakikatte böyledir demeye başlıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi olabilecek en yüksek seviyede mevcut bilimsel gerçeklerin ışığında onların dışına çıkmadan tutarlı bir şekilde ilerliyor her şey. Şimdi ben tüm hikayeyi, senaryoyu ve olacakları biliyorum tabii ama merak etmeyin, diziye ilişkin size herhangi bir spoiler falan vermeyeceğim. Ancak özel olarak Fermi paradoksuna dair Çinli yazarın bu kitapta ortaya koyduğu teorinin hala etkisinden çıkabilmiş değilim. Mars'taki gelişmeyi duyunca da haliyle aklıma ilk o teori geldi ve bu teorinin gerçek olabileceğine olan inancım daha da güçlendi. Dediğim gibi spoiler yok ama hikaye açısından çok kilit bir elementi teşkil eden bu teoriyi duyduğunuzda senaryonun da bir kısmına dair gidişatı tahmin etmeniz söz konusu olabilir. Hatta bu yüksek bir olasılık. O nedenle burada bir durmak ve uyarı yapmak zorundayım. Dizinin ikinci sezonu yayınlanmak üzere ve orada bu teoriyle tanışacaksınız ama henüz diziyi hiç izlememiş olanlar veya şimdiden ikinci sezona dair hiçbir şey bilmek istemeyenler bu noktada bir karar vermeli. Buyurun kararınızı verin ve öyle devam edelim.
Şu anda izlemeye devam ettiğinize göre Fermi paradoksuna verilmiş olan ve kitabı okuduktan sonra bana da en mantıklı gelen cevabı, yani karanlık orman teorisini anlatmaya başlayabilirim. Ki yazar Cixin Liu'nun roman serisinde bu teori aynı zamanda ikinci kitabında ismi The Dark Forest. Karanlık orman teorisi iki temel aksiyom ve bu aksiyomlardan doğan iki anahtar kavrama dayanıyor. Ve tüyler ürperten bu çıkarım Fermi paradoksuna sunulmuş en karamsar ve maalesef mantıksal olarak da en tutarlı çözümlerden biri olarak gözüküyor. Teoriye geçmeden önce son olarak bilmeyenleriniz için neden aksiyom ifadesini kullanıyorum da ilke demiyorum. Onu da hızlıca belirtmeliyim çünkü önemli. Aksiyom ve ilke terimleri yakın anlamlı ama tam olarak aynı şey değiller. İlke daha geniş bir kavram. Bir sistemin dayandığı temel kuralı ve normu anlatan bir şey. Aksiyom daha özel bir terim. Matematik ve mantık gibi sistemlerde doğruluğu kanıtlanmadan veya sorgulanmadan kabul edilen ve diğer tüm teoremlerin üzerine inşa edildiği başlangıç önermesi anlamına geliyor. Yani bir aksiyomun doğruluğu varsayılır ama kanıtlanmaz. Karanlık orman teorisi de temel kozmik bir sosyoloji üzerine dayalı. Ve bu sosyolojide evrendeki tüm medeniyetler için geçerli olduğu varsayılan iki temel aksiyom söz konusu. Birinci aksiyom, hayatta kalmak bir medeniyetin birinci önceliğidir. İkinci aksiyom, akamete uğramayan her medeniyet büyür ve genişler. Ancak evrendeki toplam madde sabittir. İşte bu iki aksiyom evrenin kaçınılmaz olarak bir rekabet ve çatışma alanı olduğunun ilanı. Şimdi gelelim bu iki aksiyomdan doğan iki anahtar kavrama. Birinci kavram Chains of Suspicion, yani şüphe zincirleri. Bu şu demek: İki medeniyet karşılaştığında, yani birbirlerinden haberdar olduklarında veya iletişime geçtiklerinde aradaki devasa mesafeler ve iletişim gecikmeleri nedeniyle hiçbir taraf diğer tarafın niyetinden asla yüzde yüz emin olamaz. Bu bahsettiğim güvensizlik öyle basit bir dost mu düşman mı sorusundan çok daha derin bir sorunsalı ifade ediyor. Çünkü süreç şöyle işliyor. Siz ben barışçılım diye düşünebilirsiniz ve bunu bu şekilde ilan edebilirsiniz. Ama karşı tarafın sizin barışçıl olduğunuza inandığından emin olamazsınız. Bu yetmiyormuş gibi karşı tarafın onların sizin barışçıl olduğunuza inandığınızı bildiğinizden de emin olamazsınız. Ve tahmin edebileceğiniz gibi iş orada da bitmez. Karşı tarafın onların sizin barışçıl olduğunuza inandığınızı bildiğinizi bildiğinizden emin olduğundan da emin olamazsınız. Görebileceğiniz gibi bu sonsuza kadar gidebilecek bir paranoya ve güvensizlik sarmalı yaratan bir durum. En iyi niyet bile bu şüphe zinciri içinde bir tehdit olarak algılanabilir. İletişimin veya fiziki olarak karşılaşmanın, görüşmenin bu kadar uzun zaman alacağı hiçbir senaryoda karşılıklı güveni ve iyi niyeti süresiz olarak oluşturmak ve emin olmak Mümkün değil. Taraflar bir tuzağa çekilip çekilmediğini bilemez. Yani birkaç ışık yılı gibi en yakın mesafedeki bir başka medeniyetin niyetinden bile sürekli emin olamazsınız. Peki ama teknolojilerinin bizden daha geride olduğunu biliyorsak o zaman bizim barışçıl olmamız yeterli olur. Öyle değil mi? Değil. Bu da bizi ikinci kavrama getiriyor. Technological explosion, yani teknolojik patlama. En ulvi ve iyi niyetler yola çıkan medeniyetler bile iletişimde oldukları diğer medeniyete varana kadar onun geçireceği evrimleri, evreleri kestiremezler. Bugün sizden çok daha ilkel görünen bir medeniyet birkaç yüzyıl gibi kozmik anlamda bir göz açıp kapama süresinde sizi teknolojik olarak geçip bir tehdit haline gelebilir. Bu nedenle bir medeniyetin mevcut teknolojik seviyesine bakarak onun gelecekteki potansiyelini yargılayamazsınız. Siz bir gezegene teleskopla baktığınızda taş devrini görürsünüz ama o gezegene vardığınızda sizi anında yok edebilecek antimadde silahlarına sahip bir medeniyetle karşılaşırsınız. Özetle her medeniyet potansiyel bir yok edicidir. O an için değilse bile akamete uğramadığı takdirde geleceğinde öyle olacaktır. İşte bu dört unsuru, yani iki aksiyom ve iki kavramı birleştirdiğinizde karanlık ormanın acımasız mantığı ortaya çıkar. Evren içinde avcıların saklandığı karanlık bir orman gibidir. Her medeniyet hayatta kalmak için sessizce ağaçların arasında gezinen silahlı potansiyel bir avcıdır. Eğer bu avcı başka bir hayat formu, yani başka bir potansiyel avcı fark ederse ne yapmalıdır? İletişim kurmaya çalışamaz. Çünkü şüphe zincirleri nedeniyle niyetler asla tam olarak anlaşılamaz. Onu görmezden de gelemez. Çünkü teknolojik patlama ve büyüme genişleme ihtiyacı nedeniyle o hayat formu gelecekte bir tehdit haline gelebilecektir. Er ya da geç rekabet kaçınılmazdır. Bu yüzden medeniyetinizin hayatta kalması için yapabileceğiniz en mantıklı ve en güvenli hareket o medeniyet sizi yok etme fırsatı bulamadan derhal ve sessizce onu yok etmektir. İşte bu yüzden evren sessizdir. Çünkü bu karanlık ormanda her medeniyet ya nefesini tutmuş saklanan bir avcıdır ya da çoktan başka bir avcı tarafından ortadan kaldırılmıştır. Varlığını ilan etmek, yerini belli etmek kendi ölüm fermanını imzalamakla aynı şeydir. Peki bu teori sadece bir bilim kurgu fantazisi mi? Yoksa kendi tarihimizde bile bu acımasız mantığın işlediğini gösteren kanıtlar var mı? Hem de nasıl var? Gelin sizi on dördüncü yüzyıl Afrika'sına, Mansa Musa'nın dillere destan servetine götüreyim. Mansa Musa'nın Mali Krallığı Avrupalı güçlerin gözünde adeta karanlık ormanda saklanan, zenginliği ve konumu tam olarak bilinmeyen bir medeniyetti. Yani varlığı biliniyordu ama devasa zenginliği bir efsaneden ibaretti. Bu bilinmezlik onu Avrupalıların yayılmacı hırslarından uzun süre korudu. Ancak Mansa Musa bin üç yüz yirmi dörtteki meşhur haç yolculuğu sırasında Yerini ve vaziyetini belli edecek sinyaller gönderecek hareketler yaptı. Yanında taşıdığı tonlarca altınla Mısır ve Arabistan'da öyle bir zenginlik sergiledi ki yerel ekonomileri alt üst etti ve adı bir anda tüm dünyaya yayıldı. Sadece ben buradayım demedi. Aynı zamanda ben buradayım ve inanılmaz zenginim diye bağırdı. Bu evrene gönderilmiş güçlü bir sinyal gibiydi. Ve bu sinyal ormandaki diğer avcıların, yani o dönemin yükselen gücü olan Avrupalı krallıkların dikkatini çekti. bin üç yüz yetmiş beşte yapılan ünlü Katalan Atlası'nda Mansa Musa elinde dev bir altın külçesiyle resmedildi. Yani haritadaki yeri ve zenginliği artık belli olmuştu. Bu ifşa Portekizliler başta olmak üzere Avrupalıların Batı Afrika'ya olan ilgisini ve seferlerini arttırdı. Nihayetinde bu durum bölgenin Avrupalı güçler tarafından hızla kolonileştirilmesine yol açtı. Mali Krallığı'nın da sonunu getiren süreci başlattı. Karanlık orman teorisine göre uzayda bir medeniyetin yapabileceği en güvenli hareket sessiz kalmak ve yerini asla belli etmemektir. Yerini belli ettiğin an daha gelişmiş bir avcı tarafından yok edilmen artık sadece bir zaman meselesi olur. Daima senden daha geri seviyede yaşam formları olduğu gibi daima senden daha ileri seviyede medeniyetler de var. Kısaca bu teoriye göre evrendeki o büyük sessizliğin sebebi boşluk değil dostlarım. Korku. Ve romandaki bir başka iddia bu korkunun evreni yeterince kavramış düzeydeki akıllı canlı türlerinin D N A'sına işlemiş olduğu. Yani bazı türler o kadar uzun zamandır varlar ve evrende geziniyorlar ki bu korku geni doğuştan onlarda var ve içgüdüsel olarak yerlerini belli etmemeleri gerektiğini biliyorlar. Ama henüz çok yeni bir medeniyet olan insanlıkta yok mesela. Biz daha gezegeninden kafasını dışarı yeni yeni çıkarmaya başlayan bir türüz. Dolayısıyla diğer olası yaşam formlarına dair hislerimiz oldukça naif ve romantik. Merhaba uzaylı biz dostuz veya merhaba dünyalı biz dostuz şeklinde. İşte Mars'ta da bir dönem yaşamın ortaya çıkmış olduğunu duyunca aklımda bir kez daha kozmosun bu gayet olası karanlık sosyolojisi canlandı. Evet, çok uzaktan da olsa Mars'taki antik yaşama ait ilk kanıtlara bakıyor ve tarihe tanıklık ediyor olabiliriz. Bunun istatistiksel sonuçlarının bizi getireceği nokta ise son derece ürkütücü ve karanlık olabilir. Şimdi karanlık orman teorisini bilenleriniz ve bilmeyenleriniz olarak dizinin ilk sezonunda iki kişi arasında aktarılan o fıkrayı hep beraber bir daha hatırlayalım. Einstein ölür ve cennete gider. Elinde kemanıyla etrafta gezinirken Tanrı'nın muhteşem bir müzik çaldığını duyar. Kendisi de iyi keman çaldığı için heyecanla kemanını çıkarıp Tanrı'nın müziğine eşlik etmeye yeltenir. Ancak Einstein ilk notayı çaldığı an Tanrı müziği keser, şimşek gibi bir hızla yanına gelip Einstein'ın hayalarına okkalı bir tekme atar. Einstein acı içinde kıvranırken yanındaki bir melek sakince ona yaklaşır ve fısıldar. Tanrı'yla çalınmaz. Daha doğru çevirisi Tanrı'yla oyun oynanmaz.
We warned you, never play with God.
Kısaca etrafta tanrılar olabilir.